Bizim toplumumuzda genelde şöyle bir yanlış davranış var. Lütfen onu tekrarlamayalım. O da şudur. Allahu Ekber diyoruz, kafamızı yukarıya kaldırıyoruz. Bu hayır, değildir gibi bir anlam içerir mana olarak davranışımızda. Bunu yapmayalım. Allahu Ekber diyoruz ve başka bir şey yapmıyoruz. Başka gelmesini planladığımız kimse var mı? Şu anda 5 geçiyor, namaza duruyoruz inşallah. Bakalım. Allah için namaza, Resulullah için salavata, her kişi için duaya bugün hazır olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sorduğu aynı soruyu ben de sizlere sormak istiyorum. Bu Bilal kardeşimize karşı varsa haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Kardeşim, Yüce Rabbim bu kardeşimizin taksiratlarını affı mağfiret eylesin. Hem bütün geçmişlerimizin ruhu için hem de şu anda önümüzde yatmakta olan bu Bilal kardeşimizin ruhu için bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyalım. El Fatiha.
Çipski.
Elif Lam Mim. Zalikel kitabu la raybe fih. Huden lil muttaqin. Ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimunus salate ve mimma razaknahum yunfikun. Vellezine yu'minune bima unzile ve bil ahireti hum yuqinun. العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على رسولنا محمد.